Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle gündüz de bilgisini verdiğim gibi hafta ortası kapanıştan sonra bir Borsa İstanbul analizi yapalım beraber istedim. Hatta gün içerisinde birçok mecradan da artık para piyasası fonlarımı bozduğumu, zaten biliyorsunuz düşüşe yakalanmadan birkaç gün önce çıkmayı başarabildik. Onu da yine analizlerimizle başardık ve buradan da neler yapılabileceğine dair konuşmuştuk. Umuyorum benimle birlikte benzer zamanlarda çıkıp bu düşüşe rast gelmeyip terste kalmayıp siz de para piyasası fonlarından ekstra bir gelir kaydetmişsinizdir. Bunların hepsini yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kendi yaptığımı sizlerle paylaşıyorum. Çünkü kazançlarımın bir zekamın, başarımın bir zekatını vermiş gibi hissediyorum aslında bir yandan da. Umuyorum faydalı da oluyorumdur. Şimdi borsamız biliyorsunuz son hafta bu vergi olaylarıyla çalkalandı. O yüzden düşüşüne düşüşler kattı. Biz de o sırada gözlemledik. Mehmet Şimşek'in bütün açıklamalarını sizlerle gün be gün paylaştım. Bir gün kazançlara vergi gelecek konusu gündeme geldi. Bir gün işleme vergi gelecek konusu gündeme geldi. Bugünse hayır bize vergi gelmeyecek, Borsa İstanbul'a gelmeyecek diye bir açıklama daha geldi ama tabii bu açıklama Mehmet Şimşek'e ait değil diye biliyorum. Tabii o da bir açıklama yaptığı takdirde onu da kanalda hem YouTube'da hem Twitter'da hem Instagram'da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi lafı fazla uzatmadan diyeceğim ama bir beğeninizi bir yorumunuzu rica ediyorum. Kanala da abone değilseniz abone olursanız hem de bu videolardan hızlıca faydalanmak için bir de bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Şimdi isterseniz gelin önce bir endeks analizine bakalım. Sonra endekse ağırlığı en çok olan şirketlerden Türk Hava Yolları, Tüpraş, zaman kalırsa BİMAŞ'a da bakalım istiyorum. Biliyorsunuz sonra Şişe, SASA, Eregli, Koç Holding, Akbank diye devam ediyorlar. Şimdi ben şu resim kısmını kapatıyorum ve Borsa İstanbul'umuzun grafiğini açıyorum. BIST 100 endeksimizin grafiği. Hatırlayanlar muhakkak olacaktır. İki tane kanalımız var diye konuşmuştuk. Ve bu iki kanaldan bir tanesi büyük kanal, diğeri ise küçük kanal diye bilgi vermiştim size. Bu büyük kanalda büyük kanalın orta bandından da dönebiliriz. Büyük kanalın altına da inebiliriz diyorduk.
Ama büyük kanalı henüz işlemek istemedi Borsa İstanbul. Şu anda küçük kanaldayız gördüğünüz gibi. Küçük kanalın da alt bandından tepki vermiş gibi görünüyor şu an. Hatta şöyle RSI'ye de bakalım. Bakın haftalıktayız şu anda. Yani düşmek istemeyen bir Borsa İstanbul var. Aslında RSI'de şişmiş bölgelerdeyiz. Zaten biz konuştuğumuzda tam anlamıyla şuradaydık hatırlarsanız. Video hala duruyor. 2 hafta öncesinin videosu. Sizlerle bakın çok şiştik. Buralarda sıkıntı çıkabilir dediğimden itibaren bir miktar düşmüşüz. Bakalım zirveden ne kadar düşmüşüz. Yani gördüğünüz gibi Borsa İstanbul endeksi %10 düştüyse şirketlerin hali nicedir. Öldük bittik dedi herkes zaten. Umuyorum bu kanalı izleyenler pozisyonlarını ya da kapatmak istedikleri, yani kısa vadeli işlettikleri pozisyonlarını daha alttan almak üzere kapatmayı başarabilmişlerdir benim gibi. Bugün zaten bilgisini verdim. Bütün para piyasası fonlarımı bozdurdum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ve tekrar alımlarıma başladım. Çünkü benim için bunu görmek belki biraz acele etmiş de olabilirim. Bayram sonrası ilk haftalarda biraz durgun da geçebilir. Ancak çok da kaçırmak istemedim. Yükselişin başlangıcından itibaren içine dahil olabilmek istedim diyebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi küçük kanalın altından bir tepki vermişiz gibi gözüküyor. Hatta şöyle burada bölgelere bakacak olursak da gördüğünüz gibi bu bölgeden tepki vermişiz olarak gözüküyor. Şimdi bu tepkinin kalıcı olup olmadığına bakacağız. Çünkü RSI bölgesi de biraz şişmiş durumda. Yani hani bu bölgede birazcık daha takılır mı, bir süre daha böyle geçirip sonra mı yukarı çıkar? Yoksa alt banda inip büyük kanalı mı çalıştırmak ister? Hala aslında net değil. Belki benimki de biraz acelecilikti. O yüzden yatırım tavsiyesi değil demek istediğim buydu aslında sizlere. Ben şimdi bir de isterseniz bir günlük tarafa geçmek istiyorum. Çünkü haftalık kanalda bu durumdayız. Bir de isterseniz şeye de bakalım. Eğer burası dibi ise bizim Borsa İstanbul'umuzun sonraki görmek istediği seviyeler neresi olacak? İlk hedefimiz 10.500'ler gördüğünüz gibi. Sonra 10.800, 11.140 ve 11.435 gibi rakamlarımız var. Hani buralar orta bandın üzerine de geçebilir, işte bu bölgelere de çıkabilir. Yani 10.800'lere doğru çıkmak isteyebilir borsamız. Sadece beni endişelendiren kısmı buradaki RSI'deki çok şişmişlik. Yani bu kaçar hafta böyle devam edecek? Yani çoğu zaman bu şekilde uzun süreler devam etmemiş olabiliyor. O yüzden buralar birazcık hani belki şuraya benzeriz diye düşünüyorum. Yine de dikkatli olmak gerekiyor.
Hocanın yaptığını yapma demişler ya ama ben yine de size bütün yaptıklarımı anlatıyorum doğrusuyla yanlışıyla. Çok şükür alnımız ak diyebilirim. Çünkü yaptığımız işlemlerde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Doğru zamanda çıktık. Doğru zamanda para piyasası fonuna geçtik ve şu anda umuyorum ki doğru zamanda, belki biraz da erken olabilir ama yine de Borsa İstanbul'a tekrar geri döndük diyebilirim. Şimdi isterseniz eğer bir günlük tarafa geçelim istiyorum. Günlük tarafta ne nasıl gözüküyor? Bir bakalım. Şöyle biraz da yavaş açılıyor maalesef. Evet, günlük tarafımıza geldik. Günlük tarafta bir kanalımızı açalım şöyle. Burada gördüğünüz gibi günlük kanalımızda aslında hafta küçük kanalı birazcık yakınsayan bir kanaldı. Orada da gördüğünüz gibi burayı bu şekilde işletti ama buraya tekrar gelmek isteyebilir bakın. Hani çok ufak da olsa bir tereddütle bakıyorum. Sadece ben yükselişin başından kaçırmak istemediğim için biraz bu şekilde oldu. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk gitmek isteyeceği hedef zaten orta bant olacak. Orta banttaki rakamları da verdik, paylaştık zaten. Buradan da aslında eğer bir alt bölgeye geçmeye karar vermezse düşeceği çok bir yer kalmadı diyebiliriz Borsa İstanbul'un. Pivotlarına da bakalım hemen beraberce. Bakın aylık pivot 10.508'ler zaten bizim seviyelerimizde de bu seviyeler. Bakın direkt 10.506, yani üst üste getirsek ancak bu kadar getirirdi. Fibonacci rakamları pivotlarla örtüştü. Yani bu bölgelere gelip bu bölgenin de üzerine atması gerekiyor. Bir üzerindeki ölü toprağını da atması gerekiyor diyebilirim. Şimdi isterseniz diğer bir iki şirkete de bakalım. Çünkü buradaki verileri en çok etkileyen şirketlere bakacağız çünkü onlar da ne durumdayız diye. Şöyle haftalığa geçmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi haftalık grafikte şöyle kanalını da açalım. Haftalık grafiğimizin kanalına baktığımızda şöyle kanalın altına ciddi bir sarkma olmuş. Bu benim de beklemediğim bir sarkmaydı açıkçası. Bunu da konuşmuştuk beraberce. Hani bu sarkma ne zaman son bulacak diye. Size şunu özellikle söylediğimi hatırlıyorum. Türk Hava Yolları çok düşemez. Diğer düşebilecek şirketlerden bahsetmiştim ama Türk Hava Yolları 300'lerin altına çok gidemez demiştim. Maksimum 290'lar. O da çok kötü bir senaryoyla diye konuşmuştuk. Şu an 300'lerin altına çok düşürmek istemiyorlar fark ettiyseniz. Zaten burada da bir talep alanı bölgesi var. Hani oranın çok altına indirmeyi istemiyorlar. Bakalım buradan nasıl toplanacak? Açıkçası ben de bu toplanışını merak ediyorum. Yani olur dibi burada böyle gördüysek biz şöyle oluşturacak olursam Gördüğünüz gibi Fibonacci rakamlarında yani bizi ilk etapta bir 316'ları, sonra 326'ları, sonra 335'leri ve 343'leri görmesi gerekiyor Türk Hava Yolları'nın. Yani burada en karlı, en ucuz FK'sı en düşük şirketlerden biri kaldı artık Türk Hava Yolları. O sebeple burada seviyeler bir bir geçilmek için aslında fırsat kollanıyor bence. Tabii bunu zamanla da göreceğiz. Şu an ben bir yandan takaslara baktığım için de yabancı da eser miktarda olsa da Türk Hava Yolları'nı satmaya devam ediyor. Henüz alıma geçmedi. Asıl bir alıma geçsin, biz o zaman o seyri görelim diye umut ediyorum şimdiden. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Pivotlarına da bir bakalım. Olmazsa diğer şirketimize geçelim. Şöyle açalım pivotunu da. Şimdi diğer bilgileri kapatalım, kafamız karışmasın. Şimdi pivotları açtığımda şurada bir tane daha kapatılacak bir. Pivotları açtığımda gördüğünüz gibi bir 311 seviyemiz var. Bu 311 seviyemizin üzerinde tutunabilirsek aslında biraz önümüz açık gibi gözüküyor. Hatta şöyle günlükte bakalım. Burada RSI'de alt tarafına dönmüş. Yani burada bir 311'in üzerine atalım. Sonra ilk hedefimiz 323'ler, 344'ler, 356'lar diye devam ediyor pivotlarımıza göre. Burada takip edeceğimiz rakam aslında 311'ler olmalı. Şimdi isterseniz bir diğer şirket olan Tüpraş'a geçelim. Yani netice itibariyle şu anda Türk Hava Yolları kendi dibinde gözüküyor. Toparlayacak olursam yani endeksi daha düşürmesi çok olası şirketlerden biri değil diyebilirim. Şimdi sizler için Tüpraş'a geçtim. Tüpraş'ın tertemiz bir kanalı var. Bakın haftalıktayız şu anda. Ve gelmiş dibine, bölgesine, dip bölgesine gelmiş. Ben sizlere söylemiştim. Ben söylemiştim demek çok hoş değil biliyorum. Bu bölgelerdeyken bakın bu geri çekilecek. Endeksi Tüpraş'la düşürecekler. Tüpraş'ta ciddi bir düşüş olacak. Şurası talep bölgesi. Bu bölgenin çok altına sarkacağını düşünmüyorum ama kanalın dibi de burada demiştim. Ve gerçekten bu talep bölgesinin bile altına sarktı. Bazen talep bölgeleri çalışmıyor. Ancak kanal yine güzel bir çalışma gösterdi. Bakın Tüpraş %21,95 oranında bir düşüş yaşadı. Yani burada paranız varsa Tüpraş'ını al, uyu, bir daha da düşünme seviyelerine gelmiş olabilir şu anda. Tabii yani burada bir rafineri merkezini çalışmasını durdurup bakıma alması ya da işte gelen bilançolar beğenilmemesi gibi etkenler de var tabii ki. Ama yine de Tüpraş'ta yabancının pozisyonunun çok yüksek olduğunu biliyoruz. Şimdi diyorlar ki Tüpraş'tan çıktılar, sattılar. Evet, sattı yabancı. Şimdi bu yorumcu arkadaşların bazılarına göre çok büyük satışlar bunlar. Benim incelemelerime göre o kadar büyük satışlar değil. Çünkü o miktar alımları Bir hafta yapıyor, bir sonraki hafta daha yapıyor, bir sonraki hafta daha yapıyor. Belki şu yaşadığımız haftalarda onun yarısı veya işte üçte birini ya da dörtte birini satışını yaptı. Yani aslında pozisyonlarını kapatmadı. Aldığı trade'lerden çıkışlar yaptı. Tabii bu çıkışlarda da işte birçok haber akışları, bilgiler çok fazla konu olduğu için burada bir zaten olacağı belliydi diyebilirim. Yani bunu önceden biz plan programlarımızda satranç oynar gibi evet endeks şişti, buradan düşürecekler. Endeks mühendisini biz yapalım o zaman dedik ve hangi şirketlerle düşüreceğini de söyledik. Onlardan biri Tüpraş'tı. Gördüğünüz gibi de düştü. Düştü. Buradan sarkma yapamaz mı? Yapabilir. Buralar dipleri olabilir mi? Olabilir. O yüzden ben şahsım adına yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte buradan alımlarımı gerçekleştirdim. Zaten bunu da sizlerle paylaştım. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. İsterseniz bir de pivotlarına bakalım. Kısa vadede geleceği noktaları belirlemek adına. Burada gördüğünüz gibi 185.83'ler pivot seviyesi. Buranın üzerinde tutunursa 194, 213, 222 gibi direnç bölgelerine doğru gidecektir. Şimdi bir diğer endekse çok etki eden şirketlerden biri olan BİMAŞ'a geçmek istiyorum. Şimdi BİMAŞ'ta benim bunu düşürmeleri lazım. Lütfen düşürsünler. Bununla düşürsünler. Tüpraşımızı düşürmesinler dediğim hisselerden biriydi. Bakmayın siz, ben çok yüksek olduğu için BİMAŞ'ı alamadım. Yükseliş sırasında tabii trade'lerimizi yaptık. Şimdi yine o kadar güzel çalışmış ki burada gördüğünüz gibi bir kanalı var ve ben kanalın bu bölgesinde demiştim ki sizlere, çok iyi hatırlıyorum. Ben buradan bir alıma giremem. Çünkü buradan düşürebilirler diye. Ancak BİMAŞ'taki hedefi o kadar yükselttiler ve yabancıya o kadar veremediler ki, çünkü ellerinde de çok BİMAŞ var. Yabancıya yanlış oldu. Küçük yatırımcıya diyecektim ya da orta ölçekli yatırımcılara. O yüzden şu anda sürmek zorunda kaldılar BİM'i. Tabii perakende sektörü de çok iyi durumda. Onu da bir altını çizmek istiyorum. O yüzden şu an gördüğünüz gibi kanalın üst bandına dokuna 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 gidiyoruz. Yani buradan şöyle bir salma organizasyonu ne zaman gerçekleştirecekler inanın bilmiyorum. Umuyorum bu şekilde devam eder ve endeksimizi düşürmez. Ya da bu düşürürken bir yandan Türk Hava Yolları ile Tüpraş'ı çıkarırlar da bir şekilde dengelerler diye umut ediyorum. İsterseniz BİM'in de Bir pivotlarına bakalım. Benzer şekilde burada da yani burada gelebileceği birinci direnç seviyesi 522'lermiş. Oraya çok yakınsamış diyebiliriz. Burada inerse 455'lere inecektir ve bir altındaki destek seviyesi de 413'ler olacaktır. Şimdi beni dinleyenler muhakkak bilir. BİM'i çok yükselttiler, BİM'i çok aldılar. Ben buralardan almaya giremem demiştim. Onun yerine daha diplerinde olan Şok Market ve Migros'u önermiştim. Zaten onlar da güzel yükselişler yaptı. Biz BİM'e girmedik diye bizi üzmedi yani bu durum. Yine perakendeden kazanmış olduk. Tabii başka şirketlerden de yine kazanmış olduk. Benim bu akşamlık videom bu kadardı. Beraberce inceledik biliyorsunuz. Yarın da takas analizi videosu gelecek. Onu da muhakkak izleyin. Eğer bana katıla destek olursanız seans öncesinde de videoyu paylaşacağım. Böylelikle seans içinde de alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Videoyu herkesten önce izleyebilirsiniz. Katıla bana destek olmanın bedeli ise aylık 50 TL'lik bana bir destek veriyor olmanız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.